Merhabalar. Ustadan Al Tarifi kanalına hoş geldiniz. Bugün ustanızdan alacağınız tarif yaz kahvaltılarının vazgeçilmezi melemen. Melemen soğanlı mı olur, soğansız mı olur bir muammadır. Ama bu Türk Dil Kurumu'nda Türkçe sözcükleri melemen diye yazdığınız zaman soğanlı, biberli, domatesli kahvaltılık yemek olarak geçer. Ama arzu eden soğan kullanmaz. Malzemelerin tamamını videomuzun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. İşimize ilk önce malzemelerimizi doğramakla başlıyoruz. İki tane küçük boy soğanım var. Soğanlarımı küçük küçük doğruyorum. yüz gram kırmızı biber, yüz gram yeşil biberim var. Kırmızı biber isteğe bağlı. Biberlerimi de iyice küçültüp ince ince doğruyorum. Ve yüz gram da yeşil biberim var. Yeşil biberlerimin içlerini aldım. Çekirdeksiz bir şekilde kullanacağız. Onları da ince ince doğruyoruz. Ve melemenimizde bir kilo domates kullanacağız. Domateslerimizi de ince ince doğruyoruz. Bütün malzemelerimizi doğradık. Domatesimizi suyuyla beraber tekrar kasenin içine aldık. Ve sade maydanozumuz kaldı. Maydanozumuzu doğramayacağız. Tane tane kullanacağım ben ama arzu eden daha bol kullanabilir. Daha fazla maydanoz kullanabilir. Benim şöyle bir tutam maydanozum var. Üzerine atacağım. Gerçekten çok yakışıyor aroması. Şimdi yemeğimizi pişirme işlemine başlayabiliriz. Isınan tavamıza bir yemek kaşığı tereyağı alıyoruz. Ve iki yemek kaşığı da sızma zeytinyağı. Tereyağımız eridikten sonra pişirme işlemine önce soğandan başlıyoruz. Soğanlarımızı bir iki dakika kavurduk. Rengi iyice değişti. Doğramış olduğumuz kırmızı biber ve yeşil biberlerimiz vardı. Onları da kokusu çıkana kadar güzelce kavuracağız. Sizlerin de gördüğü gibi biberlerimin iyice rengi değişti. İyice o çiğ kokusu vardır biberin. Çiğ kokusu da çıktı. Şimdi bu aşamada doğramış olduğumuz beş tane domatesimiz vardı. bir kilo domates. Domatesimizi ilave ediyoruz. Domatesimizi de bir karıştırıyoruz. Ve melemenimize domatesimizi attıktan sonra domatesimiz suyunu daha iyi bıraksın diye tuzunu hemen ilave edeceğiz. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettim. Böyle bir karıştırıyorum melemenimin domatesini. Bu şekilde daha rahat sulanıyor ve suyunu daha rahat kaybediyor. Yani istediğimiz o yemeğin dışına akan su görüntüsünü kaybediyoruz bu şekilde. Ve altı normal ayarda, hiç altını kısıp açmadan ve kapağı açık bir şekilde kaynatmaya bırakıyoruz melemenimizi.
İyice kaynatıyoruz. Yani dibinde melemenin su kalmayacak. O domatesin suyunu iyice çekecek. Ve domateslerin o tanesi kalmayacak. Eğer domateslerin sert olduğunu görüyorsanız domateslerinizi şu şekilde elinizde ezin. Ve ocağımızın altında kısmıyoruz. Yüksek ateşte. Sizlerin de gördüğü gibi domatesim iyice ezildi. Hiçbir şey kalmadı üzerinde. Ve domatesi melemeni karıştırdığınız zaman tabanına hafif yapışır gibi oluyor. Domatesimiz piştikten sonra maydanozlarımız vardı. Arzu ederseniz maydanozu doğrayabilirsiniz. Ama ben tane tane içinde gözükmesini istiyorum. Ve güzel, lezzetli bir aroma katıyor. Maydanozumuzu da güzel bir karıştırıyoruz. Maydanozumuzu bir tur karıştırdık. Zaten yemeğin sıcağıyla kendini kaybetti, bıraktı. Tabanını düzeltiyoruz melemenimizin. Ve üç tane yumurta. Yumurtalarımızı ilave ediyoruz. üç tane yumurtamızı da ilave ediyoruz. Ve yumurtamızın sarısını hiç dağıtmıyoruz. Beyazının girdiği yerleri hafiften açıyoruz şu şekilde. Önce melemenin yumurtasının beyazını pişireceğiz. Yumurtalarımızın beyazları iyice piştikten sonra, emin olduktan sonra beyazının piştiğine, sarılarını dağıtıyoruz. Sarılarını dağıttıktan sonra ocağımızın altında kapatıyoruz ve melemenimiz sofraya gitmeye hazır. Melemenimiz servise hazır. Ve sizlerin de gördüğü gibi tabanında falan hiç su yok. Yani tabağınıza koyduğunuz zaman da bunun suyu kenarlara akmaz. Ama kim ne derse desin, melemen kendi tavası da tenceresinde yenilir. Şöyle bir somon ekmeğimizi aldık. Ve direkt bunun tadım aşamasını bu şekilde yapıyoruz. Ekmek bana bana yiyeceğimiz çok güzel bir kahvaltılık oldu. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi de unutmayın. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. Gününüz dünden güzel olsun. Saygıyla.